Üçüncü konu, saçın yerleştirilmesi. İşte orada D H I bilmem ne, Choi implanter onlar geliyor.
Hı hı.
İmplanterla mı ekelim, elle mi ekelim?
Hı hı. Hı hı.
İkisi de olabilir ama ben genellikle şunu tercih ediyorum. Eğer hastanın saçlı, kadınlarda özellikle saçı uzun, kadının saçlarının arasına girmek lazım ve orayı sıklaştırmak lazım.
Evet.
Onun için saçlarının kesilmesini tabii ki kadın istemiyor.
İstemez.
Biz tek tek e, ekerken uzun saçta zorlanıyoruz. O zaman bir kalemle o saçların arasına girip ekim yapmak daha mantıklı oluyor.
Hı hı.
Kadınlarda bu sıklaştırma için diyelim ki bin beş yüz bin sekiz yüz greft kullanılacak. Arka taraftan çok küçük bir alanı tıraş ediyoruz. Kadınların tabii yani şimdi hayatlarını bozmak, yani tamamen tıraş etmek korkunç bir şey.
Doğru. Ama toplayınca anlaşılmıyordur ya da açık bırakınca zaten.
Toplanınca anlaşılmıyor tabii. Yani bir basit benim gibi işte bir um, at kuyruğu yaptığın zaman geçiyor.
At.
Ee, bir pencere açıyoruz, oradan greftleri alıyoruz ve bunları o implantırların içerisinde, kalemin içerisinde bir şey yerleştirir gibi yerleştiriyoruz. Hem kanal açıyor hem yerleştiriyor. Ben kesinlikle erkeklerde Norwood üç, dört, beş büyük açıklıklarda, yedili, altılarda, yediler asla D H I tekniğini ve Choi implantırlık kullanılmasını ben tercih etmiyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü bizim açtığımız kanallar daha iyi bir dağılım sağlıyor ve daha iyi bir sonuç sağlıyor. Ama random, yani rastgele yapacağımız alanlarda implantır kullanılabilir tabii.
Run.